Et kemiğe bürüneni, hep kendini bildireni, bu surette görüneni, bilip tanır mısın dostum? Bu surette görüneni, bilip tanır mısın dostum? Cümle işleri yapanı, kulun elinden tutanı, bu bedende hay olanı, bilip tanır mısın dostum? Bu bedende hay olanı, bilip tanır mısın dostum? Sonsuz rızıklar sunanı, gizli sırları açanı, sana muhabbet yapanı, bilip tanır mısın dostum? Sana muhabbet yapanı, bilip tanır mısın dostum? Daim meydanda duranı, Rahman kokusu yayanı, kulağından hep duyanı, bilip tanır mısın dostum? Kulağından hep duyanı, bilip tanır mısın dostum? Sevip daim sevileni, oturanı hem gezeni, göreni hep görüneni, bilip tanır mısın dostum? Göreni hem görüneni, bilip tanır mısın dostum? Her zerrede var olanı, erdinç elinden yazanı, dilinden hep konuşanı, bilip tanır mısın dostum? Dilinden hep konuşanı, bilip tanır mısın dostum?